Şu Emirhan'a bir mesaj atayım bakalım ne yapıyormuş. Belki bugün video falan çekeriz. Emirhan ne yapıyorsun? Aha, mesaj geldi. Bugün ne yaptın diye soruyordu. Oğlum ya kalp kalbe karşıymış. Belki yakında video çekeriz. E ama sanırım bugün değil ya. E, bir de Büşbüş'e mesaj atayım bakalım. Büşbüş bugün ne yapıyorsun? Aha, Büşbüş de yazdı. Yani temel olarak bugün uyandım. E, ben de uyandım da yani o anlamda sormadım ki ya. Son olarak şansımı Babi abi de deneyeceğim artık. E, Babi abi bugün video çekelim mi? Hadi umarım cevap atar mı? Aa, e peki ya sonra demiş. Sonra da kahve içmeye gideriz Babi abi. Mesajlaşmayı en çok sevdiğim arkadaşlarım. E ama tabii ki bu telefonda değil ya. Vallahi aylardır çalışıyorum. Allah Allah bir tane Nokia otuz üç on alabildim. Vallahi bu telefondan hiç mesajlaşılmıyor. O yüzden benim yeni telefon almam lazım. Ve yeni telefon almak için de daha çok mesajlaşmam lazım. Bakın burada mesajlaşarak yenmeye çalışacağımız birkaç tane kişi var. Oğlum ya ne güzel telefonları var. Baksana aynı tablet gibi duruyor. Ayrıca at kafası takmış. Ee, bir de burada var. Oo, bu iPhone on beş Pro galiba. Vallahi çok iyi. Ama sanırım mesajlaşma prosu bu kız. Hem telefonu kocaman hem de son patron olarak geçiyor ismi. Ve benim bunların hepsini yenmem gerekiyor. Ve tabii ki yendikçe de kupa kazanıyoruz. Ve bu kupalarla yeni yeni petler açıyoruz. Ayrıca diğer bölüme geçmek için de bize yardımcı olacak. E hadi o zaman artık videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Şimdi oyuna başlamadan hemen önce şu hediyelerin hepsini yavaş yavaş bir toplayalım. Bakalım neler gelecek. Burada yüz elli mesajlaşma, beş kupa, üç yüz tane daha geldi. Bir tane kutu, altı yüz mesaj, otuz beş kupa. Ulan bir sürü geldi valla. bin dört yüz üç tane mesaj atmış gibi görünüyorum şu anda. Ee, bir tane pet varmış ama bunu almak için şu an uygun değilmişiz. Neyse, e, bu arada tıklamamızın da çarpısını gittikçe yükselteceğiz. Çünkü mesajlaşma sayısı arttıkça mesaj gelme sayısı da daha fazla artıyor. Bakalım başka alacağımız bir şey kalmış mı? Ee, burada etkinlik var. Ee, Robux'la veriliyormuş. Neyse tamam. Ee, telefonumuzda Nokia otuz üç on. Hadi o zaman ilk yarışımız başlasın bakalım. Hızlı hızlı yenelim şu çocuğu. Oğlum bir kere mesaj attım da sen de hemen yenildin ya. Neyse iki tane kupa kazandık. Şimdi orta dereceye geldik. Buradan on tane kupa kazanacağız. Hızlı hızlı tıklayalım tıklayalım şöyle. Oo, gözlükler falan iyiymiş kanka ama.
Yendim. Vallahi da yendim. Oyuna yeni başlamış olmamıza rağmen gayet güzel gidiyoruz. bin sekiz yüz mesajlaşmanın üstüne alıyormuş zaten. Ama şu anda diğerini yenebilecek durumda değiliz. Zaten yeni telefonlar geldi. Şu anda Nokia otuz üç onumuz telsiz telefonla değişti. Ama bu da işe yaramaz ya. Ee, bir tane daha telefon gelmişti. Hemen onu takalım bence. Bakın, iPhone dört geldi. Artık bu telefondan daha hızlı mesajlaşabileceğim. Bu arada hiç petimiz olmadı ya. O yüzden gidip şu petlerin fiyatlarına bir bakalım. Ee, daha doğrusu kupalarına işte. Şu taraftakine bakayım, yüz yirmi beşmiş. Bizim de yüz on iki var. O zaman biz birkaç tane daha win alıp hemen gidip o yüz yirmi beşlik petten açalım bir tane. Kanka seni bir kere daha yeneceğim ha, kusura bakma. Hızlı hızlı tıklayayım şöyle. Tamamdır. Bunu yendik bir kere. Ee, yüz yirmi iki oldu. Son bir kere daha yenersek gidip o petten açabiliyoruz. Umarım güzel bir şey çıkar ya. Ee, hızlı hızlı yenelim şunu da. Tamamdır. yüz otuz iki tane kupamız oldu. Şimdi hemen açalım bakalım. Açıyorum, açıyorum. Açtım. Hadi güzel bir şey. Oo, destansı geldi. Su ejderhası diye bir şey mi varmış ya? Vallahi tipi de hiç ejderhaya benzemiyor ama kandırılmamışızdır umarım. Bu tıklamaların yükseltmelerini de ara ara yapmamız gerekiyor ki e, zaten takılıymış. Şimdi artı yirmi iki geliyor bir tane tıklamadan. E, sekiz nokta altı K mesaj kasmam lazım ya. E, o zaman ben hızlıca birazcık mesajlaşayım da geleyim. Galiba kendimi biraz fazla kaptırmışım. Sabahtan beri mesajlaşıyorum. yüz elli bin mesaj atmışım arkadaşlar. Vallahi sekiz nokta altı K'yı geçtim. Diğerlerini bile yenebilecek durumdayım şu anda. Hızlı hızlı şu at kafasını yenerim bir kere. Ah vallahi çocuk oyuncağı ya. Yendim bile. altmış tane win kazandırdı. Şimdi sıra iki yüz tane win kazanmada. Hızlı hızlı başlayalım. Tıklıyorum, tıklıyorum, tıklıyorum. Oğlum bu ne ya? Vallahi bu da çocuk oyuncağı. Asıl önemli olan şu son patronu yenmek. E kanki bir kere mesajlaşıp deneyelim mi? Hızlı hızlı tıklayıp. Oğlum bir, bir, bir dakika. Oğlum sen çok hızlı mesajlaşıyorsun. Nasıl öğrendin bu kadar hızlı mesajlaşma? Anam ders çalışsana birazcık. Ah vallahi yenildim. Vallahi da yenildim. Kız nasıl yazışıyor öyle, gördünüz mü? Benim acilen telefonumu değiştirmem lazım. Heh, iPhone on bir gelmiş, bir de iPhone X gelmiş. iPhone on biri takalım hızlıca. Oh be, sonunda daha iyi bir telefona geçebildim. Bu telefonla daha hızlı mesajlaşabilirim bence. Ama dokuz yüz K mesajlaşma yapmam lazım. beş yüz yetmiş yedi kupam var. O zaman bence bir iki tane daha kupa açalım. E, şu beş yüzlük olan çokmuş da şundan açabiliriz bence. Bakalım ne geldi?
Ulan dışı geyik geldi bir tane. Bu petler umarım işe yarıyordur ya. O zaman bir yandan mesajlaşırken bir yandan da otomatik savaş başlatalım. Hızlı hızlı kupa kasalım. Biliyorsunuz diğer bölüme geçmek için yirmi bin tane kupaya ihtiyacımız var. O zaman şu çocuğu hızlı hızlı yenelim bakalım.
Two hours later.
Bayağı bir gaza geldim ha. beş yüz seksen bin tane mesaj kastım. E, şu hediyeleri de alayım. Bu arada on sekiz bin sekiz yüz tane de kupa kazandım arkadaşlar. O zaman hızlı hızlı kasmaya devam edeyim de şu son patronu bir yenelim bence.
Two thousand years later.
Ee, sanırım ben mesajlaşırken uyuyakalmışım ama mesajlaşmam açık kalmış. on beş milyon mesajlaşma yapmışım arkadaşlar. Ve ayrıca yirmi bin dokuz yüz tane de kupa kasmışım. Ve tabii ki yeni telefonumda iPhone on beş. Ee, birazcık abarttım galiba. Hadi bakalım son patron. Bu sefer de yen de beni göreyim seni. Artık uyurken bile mesajlaşabiliyorum yani. Hop şöyle hızlı hızlı göndereyim mesajları. Oğlum bu da çok kolay oldu ya. Yendim bile. Ve artık yeni bölüme geçmek için hazırız arkadaşlar. Hem boss'u yendik hem de yirmi bin tane kupamız var. O zaman geçelim bakalım. O, o, bir, bir dakika yanlışlıkla geri geldim. Heh. Oğlum lavların olduğu bir yere geldik. Burası neymiş böyle? Yeni bölüm içinde boss'u yeneceğiz ve beş milyon tane kupa gerekiyormuş. beş milyon kupayı ben nasıl kasacağım ya? Şunlara bir bakalım, yeni başlayan var. Ee, sanırım bu arkadaş sevgilisiyle konuşuyor. Ağzındaki gülden anladım. Bu kızla yarışmak için de yetmiş beş milyon tane mesaj lazımmış. O kalküllerden telefon nasıl görüyor anlamadım ki. Neyse, e, burada da sert bir arkadaşımız var. dokuz yüz milyonun üstünde mesajlaşma lazımmış. Burada da... Oha! E, babi abi, senin ne işin var burada? Oğlum bir de aşırıya geçmiş. üç nokta yedi B lazım diyor. E, babi abi kimle konuşuyorsun bu kadar? E, gerçi sabah benimle konuşmandan anlamam lazımdı. Şak diye cevap verdi yani, beklemiyordum hiç. Neyse artık babi abiyi de yeneceğiz mecbur. Burada da son patron var. yedi nokta beş B diyor. Telefonu da altından valla. Bu haritada işimiz bayağı bir zor gibi. Bir de şu yumurtalara bakalım. Acaba kaç kupayla açabiliyoruz? En baştakini yedi yüz elli, bir sonrakini iki bin beş yüz. Ee, bunu altmış beş bin, bunu da iki yüz elli bin kupayla açıyoruz. Kesin içinden çok güzel petler çıkıyordur ya. Neyse artık bugün o kadar çok mesajlaştım ki bu bölümü de diğer videoya bırakalım bence. Hadi o zaman artık kapanışa geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.